Herkese selamlar. Para, piyasalar ve yatırım hakkında her şeyi konuştuğumuz ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kıraç Galvaniz ile ilgili olacak. Kıraç Galvaniz'in analizini yapacağız. Temel analizini, teknik analizini. Ki ben on ay önce kanala yüklemiştim bununla ilgili bir video. İzleyenler varsa aranızda bilirler. Şimdi güncel durumuna bir bakalım Kıraç Galvaniz'in ne durumda diye. Evet, burada Kıraç Galvaniz'in günlük grafiğini görüyoruz. Son dönemine baktığımızda ise hızlı yükselişlerin olduğunu görebiliriz. Zirvesini geçti. Yani kırk iki liraydı önceki zirvesi. Şu an kırk dört buçuk lira civarında işlem görüyor. Ben analizini yaptığımda daha yeni halka arz olmuştu. yirmi yedi lira civarındaydı. Hatta şuradan kanaldaki videoya dönersek bu şekilde bir değerleme de yapmıştım. Yani şuradan büyüteyim bunu da. Mesela iki bin yirmi dört yılı için kendi tahminim şurasıydı benim. iki bin yirmi dört yılında altı yüz altmış milyonluk bir FAVÖK elde eder demiştim. Yani altı yüz otuz milyon civarında da bir FAVÖK elde etti şirket. Piyasa on çarpanla değerlese dedim. Orada ne oldu? otuz altı lira hedef fiyat çıkmıştı. Yani grafiğe de geri döndüğümüzde işte iki bin yirmi beşin başlarında falan otuz beş otuz altı liralara geldiğini gördük. Şimdi oradan sonra ne oldu? Şu dönemde, yani son döneme geldiğimizde Bozüyük'teki yatırım devreye girdi. Şimdi bunların hepsini inceleyeceğiz. Fakat önce gidelim bir kısaca faaliyet alanına bakalım şirketin. Şimdi burada Kıraç Galvaniz'in faaliyet raporundan ben notlar aldım. Bunlara bir inceleyelim bakalım. Kıraç Galvaniz'in ana faaliyet alanı çelik otokorkuluk imalatı. Yani bu nedir? Otoyolların, ana yolların kenarlarındaki bariyerler. Daha sonra ne var? Motosiklet koruyucu bariyer, ses gürültü bariyerleri, solar enerji sistemleri konstrüksiyonunu yapıyor. Bu ne demek? Bu da güneş panellerini tutan kısımlar, hani böyle sabitleyen kısımlar. Çarpışma yastığı, trafik işaret ve levhaları, üst geçit sistemleri, yaya korkuluğu satışı montajı alanlarında faaliyet veriyor şirket. Tabii bunların haricinde savunma sanayiyle de işbirlikleri mevcut. Biraz sonra onlara da bakacağız. Şimdi ilk olarak bir şuna bakalım. Mevcut kapasite. Kapasitesi şu an ne kadar şirketin? yetmiş sekiz bin altı yüz yetmiş sekiz ton metal imalat kapasitesi var şirketin. dokuz bin yedi yüz on dört metrekarelik iki tane üretim tesisi var. Siz buraları olmadı durup incelersiniz. Hani video çok uzun olmaması adına da ben bazı yerleri geçiyorum. Özet olarak geçiyorum. Ben kendim için de burayı faaliyet raporunu özetledim. Şimdi şuradaki en önemli durum ne? yirmi beş Temmuz tarihindeki Bozüyük yatırımı açılışı gerçekleşti. bir milyar üç yüz elli milyon T L'lik bir yatırım yaptı şirket. Toplamda da elli dört bin dört yüz yetmiş altı metrekare alana sahip. Yani şurada ne demiştik? dokuz bin yedi yüz on dört metrekareden elli dört bin dört yüz yetmiş altı metrekare alana sahip bir yere geçti şirket. Yani bu da ne demek oluyor? Bayağı büyük bir yatırım yapmış şirket. Bunu görebiliyoruz. Hatta şurada da yazmışım. üç yılda yüzde iki yüz ellilik bir kapasite artışı yakalama hedefleri var. İhracatta yüzde yetmişlere çıkarmak istiyorlar. Şu anki ihracat oranı da yüzde kırklar civarında. Şimdi şuraya da dikkat edelim. Metal imalat tesisi yüz seksen bin ton üretim kapasitesine ulaşacak. Yani şuraya baktığımızda yetmiş sekiz bin tondan yüz seksen bin tona, yani iki buçuk kat civarında bir kapasite artışı söz konusu. Tabii son dönemde hızlı bir fiyatlama oldu. O ayrı. Onu biraz sonra değerleme yaparken değineceğim. Bu arada şu galvanizleme kısmını merak edenler de olabilir. Bu otokorkulukları imal ediyorlar.
Ondan sonra galvanizleme denilen bir olay var. Hani ben de inceledim neymiş bu diye. Daha sağlam yapıyormuş bu çeliği. Galvanizleme dediğimiz olay. Neyse devam edelim. Buradaki çalışan sayısı durumu da önemli. Şirketin nasıl büyüdüğünü buradan da görebiliriz. İlk olarak şuna değineyim. iki bin yirmi dört yılında yüz kırk bir kişiymiş şirketin çalışan sayısı. Şu ana geldiğimizde iki yüz yirmi iki kişi olmuş. Buradan sonra da yaklaşık yüz yirmi kişi daha eklenmesi bekleniyor çalışan sayısına. Yani yüz kırk bir kişiden iki yüz yirmi iki kişiye, iki yüz yirmi iki kişiden de üç yüz kırk iki kişiye kadar da ulaşması beklene-, bekleniyor yani şirketin çalışan sayısı. Bu ne demek oluyor? Bayağı hızlı bir büyüme söz konusu demek ki. Daha sonra devam edersek metal imalat birimi on Haziran iki bin yirmi beş tarihinde faaliyete geçmiş. Galvanizleme tesisi on dört Temmuz'da. Yani şurada görmüştük ya yirmi beş Temmuz'da açılış oldu diye. Bundan önce zaten faaliyete geçmiş. Açılış ayrı bir durum. Yani ne bekleyebiliriz? Buradan sonraki bilançolarda daha pozitif getiriler söz konusu olabilir. Pozitif satışlar, karlar. Bunları incelemek de lazım. Biraz sonra da inceleyeceğiz zaten. Bu arada Bursa'da bulunan kirada olan metal imalat fabrikası da kapanacak. Yani Bursa'dan Bilecik'e geçiyor şirket. Devam ettiğimizde diğer notlarıma bakalım. Ar ge çalışmaları var şirketin. Bu da nedir? Bozüyük'te bulunan yeni üretim sahasında otokorkuluk sistemleri üretiminin yanı sıra solar montaj sistemleri, savunma sanayi ve otomotiv sanayinde hizmet verilecek. Yani burada hem yenilenebilir enerji hem savunma sanayi hem otomotiv sanayine hizmet verecek şirket. Yani bu önemli bir gelişme. Belki çarpanları biraz daha yukarıya çekebilir ileride. Diğer taraftan şirket metal imalat alanında savunma sanayinde yetkinlik kazanmış ve alt yüklenici olarak üretimlerine devam etmekte. Yani yeni tesiste savunma sanayisinde kesim, büküm ve kaynak işlemlerinin yanında ürün de üretecek. Yani katma değerli ürünler de sağlayabilir savunma sanayine. Bunlara ek olarak da aydınlatma direği üretimi de yapmayı planlıyorlar. Bursa'da bunu yapamıyorlardı. Diğer taraftan da Öztekin savunma ile yani somut bir adım atıldı savunma sanayinde. Anlaşma yapıldı. Hatta bununla ilgili bir son dönemde iş anlaşması da mevcut. Hatta gidip ona da bir bakalım şimdi. T A P'ta bildirdiler bunu. Şurada görebilirsiniz. Öztekin Savunma'nın Emniyet Genel Müdürlüğü destek hizmetleriyle İçişleri Bakanlığı Müdürlüğü'nden kazandığı üç yüz yetmiş beş kalibre keskin nişancı tüfeği seti ve fişeği alım işi ihalesinde Öztekin Savunma ile şirket yani Kıraç Galvaniz iş ortaklığı sözleşmesi imzalamış. Yani bu ne demek? Pozitif bir durum tabii. Savunma sanayinde de faaliyet gösterecek olması. Buradan notlara devam edelim. Yurt dışı faaliyetlerine bakarsak şirketin Gürcistan'da şubesi bulunuyor. Diğer taraftan Romanya'da da şirket kurulumu yapıldı son dönemde. Ayrıca Romanya'da da elli megawatt gücünde güneş enerji santrali projesi için solar montaj sistemlerinin satış anlaşması gerçekleştirildi. Son olarak da yurt dışı faaliyetlerine baktığımızda burada Norveç pazarına da girmeyi planlıyor şirket. Ki Norveç pazarı hani dünya standartlarının diyor Avrupa standartlarının üzerinde talepleri olan ve zorlu bir ihracat pazarıymış. Ve şirket buraya da girmek, girmeye çalışıyor şu anda. Ve bununla ilgili tüm sertifikasyon süreçlerini tamamladı şirket. Yani yakın dönemde buraya da ihracatın başlaması bekleniyor Norveç'e. Şimdi tüm bunları niye mesela anlatıyoruz? İlk başta şirket tanımamız lazım. Hani belki de herkes şunu merak ediyor. Hisse fiyatı nereye gidecek? Hisse fiyatı ne olacak? Fakat önce biz şirket hakkında bilgi sahibi olursak hani şirketin hisselerinde yaşanan dalgalanmalardan da en az şekilde etkileniriz ve en çok para kazanabiliriz. Son olarak da şurada bir notum daha var. Kazakistan'da da yeni üretim tesisi için sertifikasyon süreci tamamlanmış. Yani Gürcistan ve Romanya'da aktif ofislerde başlayan ihracat operasyonunu şirket Kazakistan, Bulgaristan, Polonya ve İtalya'da da açmayı planlıyormuş. Hatta bunun bir ilerisinde de A B D pazarına bile girmeyi düşünüyorlar. iki bin yirmi beş yirmi altı yıllarında, yani bu yılda seneye. Siz buraların hepsini durdurup okuyabilirsiniz merak edenler olursa aranızda. Ben şu sonuç kısmını okuyayım, bir de not almışım buraya. Sonuç olarak Kıraç Galvaniz sağlıklı bir büyüme ile yoluna devam ediyor. Savunma sanayisi ile yapacağı potansiyel işler, güneş enerjisi sistemleri ve yeni kuracağı tesisler ile ön plana çıkmaya devam edebilir. Ancak unutmamamız gereken durum ise değer ile fiyatın ayrı şeyler olduğu. Yani değer şirketin değeri, fiyat hisse fiyatı. Şirket büyürken hisse fiyatı çok önden fiyatlayabilir ya da değere göre düşük kalabilir. İşte borsa yatırımcısı olarak bizim değerinden düşük fiyatlanan şirketleri bulmamız gerek. Bunu da kapsamlı analizler yaparak öngörebiliriz. Yani bulabiliriz. Ardından da istikrarlı bir biçimde şirketin durumunu kontrol etmeliyiz. Hani diyelim ki şirketi aldık ucuzken sonra bakmadık. Böyle bir şey olmaz. Bu en kötü şartlarda hani bilanço döneminden bilanço dönemine şirkete bakmamız lazım. Büyüme devam ediyor mu, işleri yolunda mı diye. Şimdi burada değerleme kısmına geçelim. Hani potansiyeli ne kadar şirketin diye bir bakalım. Burada birçok rakam göreceğiz ama kafamız karışmasın. Ben basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu şekilde bir çalışma yaparak şirketin değerini, hani ne kadar getiri sağlayabileceği, ne kadar potansiyeli olduğunu bulabiliriz. Sol tarafta gördüğümüz gri kısımlar şirketin fiyat tespit raporundaki beklentiler. Bu en sağ taraftaki yeşil olanlarsa benim beklentilerim. Hani onları da kendi tahminime göre çalışma yaparak buldum. Hisse fiyatı kırk dört lira civarındaydı en son. Oradan baz aldım ben. Şirketin şu anki yaklaşık firma değeri ise yedi milyar üç yüz yirmi sekiz milyon. Ve beklentilere de bakarsak bu yıl yedi yüz kırk beş milyonluk FAVÖK, iki bin yirmi altıda ise bir milyar yirmi iki milyon T L'lik bir faiz amortisman vergi öncesi kar bekliyor şirket. Yani FAVÖK dediğimizde bu. Faiz, vergi, amortisman öncesi kar. Bu arada enflasyon muhasebesi uygulandığı için finansal tablolara net kar anlamını yitirdi. Parasal gelir giderden dolayı. Bu yüzden FAVÖK üzerinden bakıyoruz hep. Şu anda şirket net nakitte bu arada. Hani borcu yok yani. Bu da nedir? Kısa ve uzun vadeli finansal borçlardan nakit ve nakit benzerleriyle finansal yatırımları çıkardığımızda kalan rakam. Yani şirketin borçluluğunda da bir problem olmadığını söyleyebiliriz şu an için. Buradaki rakamlara göre de güncel olarak bu firma değeri FAVÖK çarpanına baktığımızda dokuz seksen dörde geliyor iki bin yirmi beş için. iki bin yirmi altıda yedi on yedilere geliyor. Şu an güncelde de on bir ile çarpıyor piyasa. Yani kısaca bunu da açıklayayım. Faiz, amortisman, vergi öncesi karın on bir katına fiyatlıyor piyasa şu anda. on bir katı kadar firma değeri biçiyor. Yani umarım çok karışık da olmamıştır, anlaşılıyordur. Bilenler varsa zaten onlara basit gelir bu. Devam ettiğimizde de şu anki bu yıl yani iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yedi yüz on üç milyonluk satış, iki yüz dokuz milyonluk FAVÖK elde etmiş şirket. Gerçekleşme oranı hani fiyat tespit raporuna göre baktığımızda yüzde yirmi beşe yirmi sekiz olarak gözüküyor. Bir FAVÖK marjı yükseldi şirketin yüzde yirmi dokuzlarda şu anda. Hani fiyat tespit raporu da yüzde yirmi altılarda bahsedilmişti. Şimdi ben de dedim ki hani dokuz, on, on bir çarpanla fiyatlasın piyasa. Faiz, amortisman, vergi öncesi karının mesela on katına fiyatlarsa piyasa ne oluyor firma değeri iki bin yirmi beş için yedi milyar dört yüz elli milyon T L. Yani şuradaki yedi yüz kırk beş milyonla bunu çarptığımızda yedi milyar dört yüz elli milyon T L'lik bir firma değerine ulaşıyor şirket. Net borcundan sabit kaldığını varsaydık, yani net nakitin yedi milyar altı yüz milyon T L'lik bir piyasa değerine ulaşıyoruz.
Buna nasıl ulaştık diye sorabiliriz tabii. Bundan bunu çıkarmamız gerekir. Yani firma değerine borç dahildir. O yüzden bundan bunu çıkardığımızda yedi milyar altı yüz milyon piyasa değerine ulaşıyoruz. Bu piyasa değerinde ödenmiş sermaye böldüğümüzde hisse fiyatı çıkıyor karşımıza. Niye bunu buna bölüyoruz? Çünkü ödenmiş sermaye dediğimizde şirketin hisse adedi. Yani yedi milyar altı yüz milyonluk piyasa değeri var. Yani ulaşmasını bekliyoruz. yüz yetmiş milyon adet de hisse var. Bunu buna böldüğümüzde ne oldu? kırk dört lira gibi bir fiyat çıktı. Mesela bu durumda ne oldu? Şu anda potansiyel gözükmüyor iki bin yirmi beş için. iki bin yirmi altı için bakarsak diğer çarpanları da siz inceleyebilirsiniz burada. Tabii bunlar fiyat tespit raporuna göre. Ben kendi tahminlerime göre de şimdi aşağıya geçeceğim hemen. iki bin yirmi altıya bakarsak da mesela yine onla fiyatlasa dedik piyasa. Kısaca ne olmuş? altmış bir lira gibi bir hedef fiyat çıkıyor karşımıza. Yani bu da yüzde otuz sekizlik bir getiri söz konusu burada. Tabii az önce faaliyetlere baktığımızda ama ne görmüştük? Savunma sanayiyle yenilenebilir enerji sanayi sektöründeki varlığını artırmayı planladığı için şirket bu çarpanlar daha yüksek çarpanlara da çıkabilir. Şimdi asıl olan şuradaki benim tahminlerime gelelim. Ben bu yıl için bir milyar T L'lik bir FAVÖK bekliyorum şirketten. Seneye ise bir milyar dört yüz elli sekiz milyon T L civarında bir FAVÖK bekliyorum. Hani FAVÖK marjını korumasını bekliyorum. Savunma sanayiyle yenilenebilir enerji sektörüne yapılan satışlar arttıkça FAVÖK marjı belki biraz daha da artabilir. Ona artık zamanla bakacağız. Bu durumda da gelecekteki firma değeri FAVÖK çarpanları bu şekilde. Hani bugün sabit kalsa hisse fiyatı örneğin iki bin yirmi altıda beş çarpanla fiyatlamış olacak. Yani burada çok düşük bir rakama denk geliyor tabii ki faiz indirim sürecindeyiz. Çarpanların yükselmesini de bekleyebiliriz. Neyse, buradaki beklentilere göre de mesela bu yıl on bir çarpanla fiyatladı diyelim. Burayı iyi dinleyelim. En önemli nokta burası. on bir çarpanla fiyatlarsa ne oluyor? Şuradaki bir milyar T L'lik FAVÖK'le on bir milyar elli beş milyon T L'lik bir firma değeri çıkıyor ortaya. Bundan da yüz elli iki milyon T L'yi çıkarırsak hani eksi eksi olduğu için artı oluyor. on bir milyar iki yüz milyon T L'lik bir piyasa değerine ulaşıyoruz. Bunu da yine hisse adedine böldüğümüzde ne oldu? altmış beş lira doksan kuruşluk bir hisse fiyatı çıktı karşımıza. Yani yüzde elli civarında potansiyel hala var diyebiliriz. Buradaki fiyatlamaya göre tabii. Şimdi burada mesela bu yıl için bahsediyorum. Bu yıl için mesela diyelim ki yılın kalanında yatırım yapıldı. Borç arttı. Mesela burada diyelim yani şu an net nakitte ya yüz elli iki milyon. Diyelim ki borçlansın buradan. üç yüz elli milyon T L borçlansın şirket. Ne olur? iki yüz milyon T L borcu olur bu durumda. Ne oldu? yüzde elli olan potansiyel yüzde kırk beşe geldi. Yani hisse fiyatı da altmış üç lira seksen beş kuruşa geldi. Ama aynı şekilde kalırsa ne oluyor? altmış beş altmış altı liralara geliyor. Yani çok büyük bir oynaklık oluşmuyor burada tabii. Hani gidip borç bir milyar T L'ye gelirse o zaman tabii hemen bakalım mesela tak yüzde otuz dörde düşüyor. Ama bu kadar hızlı da borçlanma yapmasına ihtiyacı yok şirketin şu anda. Çünkü zaten net nakitte ve zamanla zamanla borçlarını öde-, ödeyecek. Biz burayı şimdi yüz elli ikiye geri getirelim. Yani sonuç olarak bu yıl özelinde benim fikrim şu. Daha hani tabii şu an zirvesinde hemen gidip yarın alalım hemen kar ederiz diye bir şey diyemeyiz. Biraz sonra grafikte inceleriz onu. Tahminimce yüzde kırklık bir potansiyel mevcut. Ha, piyasa gidip daha ileriyi fiyatlarsa buradan yüzde elli altmış da gidebilir. Hatta buna da şimdi iki bin yirmi altı için bakalım. Ne dedik? bir milyar dört yüz elli sekiz milyon T L faiz amortisman vergi öncesi kar bekliyorum. Bu durumda da diyelim ki yine iki bin yirmi altıda on bir ile fiyatladı. on altı milyar otuz sekiz milyon T L'lik bir firma değeri oluyor. Yani Bir daha tekrar edeyim. Faiz, amortisman, vergi öncesi karı bununla çarptığımızda firma değerini elde ediyoruz. Firma değerinden de net borcu çıkardığımızda, yani zaten net nakitli şirket on altı milyar yüz doksan milyon T L'lik bir piyasa değeri oluşuyor. Bunu da yine ödenmiş sermayeye böldüğümüzde hisse adedine doksan beş lira gibi bir hisse fiyatı çıkıyor karşımıza. Herkesin en merak ettiği yer burası tabii. Belki teknik detaylar bazı insanları boğuyor olabilir ama mecburen bunlarla uğraşmak zorundayız tabii. Çünkü sonuçta piyasada para kazanmak öyle hemen basit bir şey değil maalesef. Bu durumda ne oldu? yüzde yüz on altılık bir getiri söz konusu. Yani bugünden aldığımızda mesela kırk dört liralardan aldık. Tabii takip edeceğiz. Yatırımların meyvelerini alabiliyor mu şirket? Borçluluk ne durumda diye. Önümüzdeki yani bir yılda, bir buçuk yılda doksan liralara kadar ulaşmasını da bekleyebiliriz. Yani yüzde yüzlük bir getiri söz konusu. Enflasyonun da yüzde otuz altılara falan düşmesi bekleniyor. Hatta öbür senede yüzde yirmilere kadar da çekilmesi bekleniyor faizin ve enflasyonun. E bu durumda doksan beş lira, yani yüzde yüz onluk bir getiri çok iyi bir getiri oluyor. Son olarak burada şuna da bakalım. Bu borcun diyelim mesela seneye kadar borçlandı şirket, dört yüz milyon T L borcu oldu net nakitten. Yani yüz elli iki milyon nakdi var şu an. dört yüz milyon borca gitti. Yine ne oluyor? yüzde yüzlük bir yine potansiyel çıkıyor karşımıza. Çok bir şey değişmiyor yani. Onu anlatmak istedim. Bu sağ tarafta aldığım notu da bir okuyayım. yüzde iki yüz elli kapasite artışı ile satış gelirleri artışı ve karlılığın korunması durumunda güzel getiriler sağlayabilir. Yani buraya bu şekilde yazmışım. Fabrika açıldı, üretim başladı. Zamanla her gelen bilançoda şirket ne durumda diye de bakmamız lazım. Tabloyu da siz baştan tekrar inceleyebilirsiniz. Anlamaya çalışsın yani. Ben de mümkün olduğunca, dilim döndüğünce de anlatmaya çalıştım. Bu çarpan kısmının daha iyi anlaşılması için de şuradan da bir şeyler göstermek istiyorum. Mesela bu firma değeri FAVÖK çarpanı on bir ile fiyatlamış ilk zamanlarda, değil mi? Sonra ne olmuş? yedilere düşmüş. Daha sonra ne olmuş? on birlere gene çıkmış. Yani ortalama baktığınızda on on bir aralığında fiyatlıyor değil mi piyasa? Son döneme geldiğimizde de yine bir iyi fiyatlama olduğu için on birlere kadar gelmiş çarpan. Yani tabloda da ne dedik? Elde edeceği faiz, amortisman, vergi öncesi karın on bir katına, on katına fiyatlarsa hisse fiyatı ne olur? Tabii önce o ve karı da elde etmesi lazım ki ben elde etmesini bekliyorum. Bunu da gelen bilançolarda bakarız yine. Bir sonraki zaten bu dönemde şimdi ikinci çeyrek bilançosu gelecek. Onu da incelerim ben bir. Kısaca Kıraç Galvaniz'in bir de teknik analizini yapalım. Grafik olarak bakalım. Ben burada yani Eylül iki bin yirmi dörtte yirmi yedi lirayken analizini yapmıştım. O tabloda var zaten videolarda, geçmiş videoda. Neyse o dönemde bir düşüş yapıyor falan. Sonradan ne oluyor? Geliyor bu zirvesini geçiyor değil mi şirket? Ardından mesela teknik analizde şöyle bir şey beklenebiliyor. Zirveyi geçti, geri geldiğinde bu eski zirveyi test eder ve devam eder diye o şekilde de olmuş. Neyse daha sonra hızlıca yükselmeye devam etmiş. Tabii şurada siyasi krizler yaşandı ülkemizde. Ne oldu? Geri geldi. Şimdi burada korkup satanlar neyi kaybetti? otuz liralardan bugünkü kırk beş liraya gelmesini kaybetti. Niye kaybediyor mesela burada? Şunu anlatmak istiyorum. Bilgi lazım değil mi? En başta ne yaptık? Şirketin faaliyet alanlarını inceledik. Hani bunları bilmemiz lazım ki mesela Bozüyük'te yaptığı yatırımı, iki buçuk katlı kapasite artışı yapacağını, tam kapasite çalışırsa bu kadar satış yapar, şu kadar satış yapar, bu kadar kar yapar diye bunları bilirsek bu dönemlerde rahat ederiz. Hatta daha fazla alırız. Maliyetimizi düşürebiliriz ya da daha ucuzdan alırız. Neyse, şimdi güncel duruma geleyim kısaca da hemen. Eski zirvesi neydi? kırk iki lira civarıydı şuralar. Şimdi son dönemde hızlı bir yükseliş yaptı ve burayı geçti. Burada da hani şu eski dönemde olan şeyi beklersek kırk iki liraya geri geldiğinde belki alım için bir deneme yapılabilir. Ama tabii nasıl diyelim, portföyümüzden alacağımız miktarın hepsini bir anda da almamak lazım oralarda. Eski alanlardan değilsek tabii. Eskiden alanlar varsa tutmaya devam edebilirler buradan sonra. Çünkü Kıraç Galvaniz büyümeye devam eden bir şirket. Onun hani faaliyetlerine baktığımızda gördük. Sonuç olarak baktığımızda gayet hani iyi, sağlam, kaliteli bir firma olduğunu görebiliyoruz. Faaliyet alanlarını da çeşitlendiriyor artık Kıraç Galvaniz. iki bin yirmi dörtten bu yana da yüzde altmış yedilik iyi bir getiri sağladı. Şimdi buradan sonra tabii yeni yatırımın etkisiyle yükselmeler devam edebilir. Ama tabii şunu unutmayalım. Herkesin risk algısı farklı. Herkesin yatırım mentalitesi farklı. Hani ben bunu söyledim diye hemen yarın gidip herkes almasın. Tekrar kendiniz de inceleyin. Kendi fikriniz olsun. Ben hani buradaki videoyu fikir vermesi açısından yapıyorum. Nasıl hesaplamalar oluyor? Nasıl hesaplamalarla bunlar yapılıyor? Piyasada nasıl para kazanılabilir? Bunlara bakıyorum. Tabii videoların süreleri de bazen daha da uzuyor. Çok uzun olunca sıkıcı oluyor. Bazı noktalara belki değinemiyorum. Ama genel hatlarıyla da anlatmaya çalıştım. Yani benim gözümde Kıraç Galvaniz iyi, büyümeye devam eden istikrarlı bir şirket. Bozüyük yatırımının etkilerini de görmeye başladıkça gelen bilançoların, hatta bir de faiz indirim dönemine girdik şimdi, daha iyi olmasını da bekliyorum. Yani iki bin yirmi altıda o bir buçuk milyar T L'lik FAVÖ'ye ulaşırsa şirket, ki bence ulaşması çok mü-, mümkün gözüküyor. Buradan sonrasında hani bir yüzde yüz civarında bir getiri bekleyebiliriz. Ha şunu da diyebiliriz bu arada. Piyasa diyelim abarttı mesela. Gitti on beşte çarptı. Savunma sanayinde faaliyet gösteriyor. İşte faizler düştü diye. Bu durumda hisse fiyatı ne olur? Tabii çok daha yukarılara gider. Kapanışı yapmadan hatta son kez oraya bir daha dönüp göstereyim tablodan onu da. Mesela şurada en alta bakalım, yeşil kısmı. iki bin yirmi altıda hani bir buçuk milyar FAVÖK elde etti. Diyelim ki piyasada bunu on beşte çarptı. Şimdi doksan beş lira beklerken bir anda ne oldu? yüz otuz lira beklemeye başlayacağız hisse fiyatını, değil mi? Bu da ne demek oluyor? yüzde yüz doksan dörtlük bir getiri söz konusu demek oluyor. Bunu da tabii ki de bilemeyiz. Ha, daha negatif tarafı da olabilir tabii. Şirket özelinde negatif bir durum gerçekleşir. Bu durumda piyasa gider sekizle çarpar. Mesela sekizle çarparsa ne olur? Bu sefer de yetmiş lira hisse fiyatı olur. Ha, buna rağmen gene yüzde elli yedilik bir getiri söz konusu oluyor. Riske değer mi? Değer. Hani zaten piyasadaki olay da nedir? Risk almaktır. Risk almazsak bu getirileri elde edemeyiz. Yani herkes gidiyor çok fazla hisse fiyatına odaklanıyor da şirketin ilk faaliyetlerine odaklanıp daha sonra hisse fiyatı ne olabilir diye bakmak lazım ki hisse fiyatında tek bir fiyat koyamıyoruz. Niye? Bir sürü değişken var. Bunların hepsini detaylı bir şekilde incelemek lazım. Neyse, biraz uzun bir video oldu ama bakış açımı, mentalitemi, yatırım dünyası nasıl para kazanılabilir bunu anlatmaya çalıştım. Buraya kadar izleyenler varsa herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.